Ee, şimdi buradan biz ne yapıyoruz? Buradan dönüyoruz. Doğru. Yola koyuluyoruz işte burada. Hadi bakalım. Yolumuz tekrardan açık olsun. Vay vay vay. Benzinin litresi otuz beş. Ben yola çıkarken yirmi iki liraydı. Ya arkadaş bu nasıl böyle hızlı çıkıyor ya? Eve dönebileceğiz inşallah. Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Bu kadar çok çıkar mı ya? Bir günde beş altı lira koymuş. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet, Gelibolu'dan da çıktım. Tekrar rotamda devam ediyorum. Tekirdağ rotasında.
Well, I work all day But the paycheck never comes. I give it all away, but that's never enough. I've been humbled by this life of mine, close to giving in a couple times. I'm still breathing. My days down on the ground have earned me every bruise and battle wound.
Trakya'nın engin ovalarında motor sürüyoruz. Bu yol böyle dümdüz. Kilometrelerce. Etraf ayçiçek tarlası. Buğday tarlası. Aha, Yunanistan tabelasını gördük.
For what it's worth, I've been put through the ringer. I'm no stranger to hurt, but at least I'm on the right side of the dirt.
Sahil bandından gideyim diyorum. Böyle hep dümdüz yolun bir anlamı yok benim için.
I've been chasing love and only catching tears. This road.
Motosikletle gezmeye çıktıysan gerçekten dümdüz yolun hiçbir anlamı yok. Aa işte sağımda ayçiçek tarlası olacak. Solumda çam ağaçları olacak. Tek yaptığın şey çizgileri saymak. seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Hele otobanı hiç demiyorum. Otobanı zaten benim H G S bile yok. Almadım özellikle. Daha hiçbir kere bile otobana girmedim. Bak motorum iki bin on dört model, iki bin on dörtten beri geziyorum. Bir kere bile otobana girmedim. O kadar yer gezdim. Girmem abi, ne işim var otobanda? Otobana gireceksem gezmede ne işim var benim?
İşte bana böyle yol olacak. Bir tarafım ayçiçek tarlası, bir tarafım buğday tarlası. Şu tepedeki yüksek gerilim hatları bozuyor işi ama ne yapalım? Enerji nakil hatları, onlar olmadan da olmuyor. Her şeyin bir yeri var yani bu hayatta. Yollarına kar yağdı. Kavak'a geldim. Kavak'a geldim. Şarköy üzeri devam. Şöyle sinyal verelim de arkadaki Kavak köymüş burası. Oh be, yollar tenhalaşıyor. Ben mutlu oluyorum. Çanakkale, Kilitbahir, Eceabat, oralarda çok kalabalık trafik. Bana böyle tenha olacak abi. Bir de arkamdaki sollasa gitse, takılmasa peşime. İki tane motorcu abim gidiyor. Beş tane, altı tane motorcu abim gidiyor pardon. Benzinlikte görmüştüm bunları. Peş peşe dizilmişler. Ama gerçekten tebrik ediyorum. Hiçbir şeyler eksik değil. Ekipman adına. Tekirdağ il sınırına girdik.
Aa bak işte. Sevdiğim bir asfalt. Ve asfaltı tamamlayan çam ağaçları. Ben bu kadar bağırıyorum ya, inşallah mikrofon burnumun dibinde ses patlama yapmaz. Yanıyoruz Rıfat, su gönder. Güzel sıcak var. Yüzüme yüzüme çarpıyor. Şarköy on altı. Şarköy'de dururum. Bir soda içerim. Düşünürüm. Taşınırım. Kaşınırım. Bu arada kilometre gidiyor. otuz bin yüz oldu. otuz bini aştık. iki bin kilometreyi geçtik şu ana kadar. Tokat'tan çıkalı. Ya abi şu, şu güzelliğe bak ya. Vallahi şu güzelliğe bak ya. Yeşili çok seviyorum ben ya. Vallahi şurup içince midem düzeldi ya. Kendime geldim. Vallahi iki gün Çanakkale gezisi şey yaptı beni ya. Zorladı. Buraya da bir tane böcek yapıştı. Dur onu alayım. Melül melül bakıyor bana. Koca gözlü. Hadi git. Git hadi. Hadi git artık. Git. Ha aslanım benim. Aferin. Ya işte yolda geliyor, yapışıyorlar. Rüzgar çok sert estiği için de, yani motorun rüzgarı, denge bulup uçamıyorlar. Yapışıyorlar, kalıyorlar oraya. Durman lazım ki kendilerine bir ayar çekip uçabilsinler. Durdum bak, uçtu gitti.
Ya seviyorum, kıyamıyorum ya doğadaki hayvanlara. En küçük karıncasından, çekirgesinden, şusundan, busundan hiçbir şeyine kıyamıyorum ya. Mozaik gibi abi, her şey var doğada. Hele karıncalar sonsuz. Sonsuz yani, karıncalar her yerde. Ve çalışıyorlar, sürekli çalışıyorlar. Yeniköy. Yeniköy'den geçiyoruz. Yeniköy'den geçiyoruz. Yeniköy'den geçiyoruz. Traktörcü abiye korna çalalım da. Ne olur ne olmaz. Dönecek olur. Sonra ondan önce ben dönerim oraya. Evet. on sekiz kilometre var. O duracağım dediğim yeri çıktı aklımdan oraya. Ay ben sizi yerim çam ağaçları. Abi yavaş, abi gözünü seveyim yavaş. Rüzgar gülleri dönüyor. Ya GoPro'nun tamam görüntüsü temiz ama bunun da şeyi çok iyi ya. Rahatlığı, pratikliği, ağırlığı yok üstümde. İkide bir pil tak çıkar derdi yok. Neyse bununla böyle devam edelim bakalım. Bu kamera da güzel. Rüzgar gülü, rüzgar gülü. Hem bu kamera daha bir geniş alıyor havayı fa- falan. Sağı solu sanki.
Böyle güzel bir yerde durdum. Mola verdim. Bu Şarköy'e on beş kilometre kaldı. Öyle bir yerde mola verdik. Çok güzel ama ya. Oh ne güzel orman. Ya böyle bir yere çadır atmak istiyorum artık ya. Burası neymiş? Hiçbir fikrim yok. Ne bu böyle? Anlamadım ya, neyse. Oh be, nefes aldığımı hissediyorum ya. Yemin ederim nefes aldığımı hissediyorum. Of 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 of. Vay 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 vay. Aa, Şarköy altı. Bir şey kalmamış Şarköy'e ya.
Müthiş. Manzara müthiş. Oo, Şarköy bayağı uzun, uzunlamasına sahilli bir yermiş ya. Buranın çok uzun kumsalı vardır inşallah. Gelip gelip çarpıyorlar ya. Şarköy iskeleye doğru gidiyoruz. Araba burnunu çıkarmasın inşallah. Çıkarıyorlar da o yüzden. Şarköy iskeleye doğru gidiyoruz. Genelde ben şehre girer, iskeleye doğru yol alırım. Ayağımı da bir şey ısırmış, kaşınıp duruyor.
Hemen şu ileriden sağ yapacağız. Buradan mı yapacağız sağa? Bir ileriden mi yapacağız? Bir ileriden yapacağız ya. Sahile gitmek için. Burayı verdi. Ha, Şarköy çarşısına sokmadı. Gerek var mıydı? Ha, önce çarşıya gidip sonra sahile gelebilirdim. Ama neyse. Döndü. Ha, şu ileriden döndü. Herkesin var bir hayatı. Evet, Şarköy İskeleye geldik. Biraz daha gidelim merkezi olan bir yere. Şu abimi şey yapalım da. Dümdüz. Şuradan girsek, girsek derken Şarköy'ü boydan boya geçtik. Şuradan döneceğiz artık. Buradan döneceğiz dedik. Şimdi motoru park edecek bir yer bulmam lazım. Hemen şu ağacın altına park edeyim biz. Şurada bir şey olmaz herhalde ya. Arabaların çıkma yeri burada. Geri geri gelirler. Onunla uğraşmayalım. Motora bile yer bulunmuyor ya.
Burada bile yer bulunmuyor. Şuradan gireyim de. Şöyle şuraya eğileyim bari. Herkes bir yere. Genelde ben meydanlara eğiliyorum böyle. Hadi bakalım Şarköy. Biz geldik. Burası da Şarköy Meydan galiba. Karşıdan Meydan Market yazdığına göre. Cumhuriyet Meydanı'ymış. Şurası da kalabalık bir çarşı. Oradan da yürürüm İlerleyen zamanlarda. Sevgi yoluna doğru gidelim bakalım. Burası da Şarköy Kumsal. Şarköy'de bilmediğim caddede yürüyorum. Kalabalık caddeye girdik bakalım. Şarköy Sevgi Yolu. Neresi Sevgi Yolu acaba, merak ettim, ne var burada?
Böyle, böyle pozisyonlarda ne oluyor?
Sağ taraf plaj. Yok, bu yol bu kadar ya.
Karıştı. Adam park etti. Evet dostlar, Şarköy'den çıktık. Ee, buranın nüfusu otuz üç binmiş. Mikroklima özelliğine sahip. Birçok ürün yetişiyormuş burada. Ee, Türkiye'nin en uzun sahilleri buradaymış. Plajı, sahili. Ondan sonra buğday, üzüm, işte şarap, bu tür şeyleriyle ünlü bir yermiş Şarköy. Şimdi Kartaltepe Tabiat Parkı var. Tekirdağ e, bir on kilometre kala falan tahminim. Oraya doğru yavaş yavaş gidiyorum. Şarköy'de kısa bir mola verdikten sonra yola devam ediyoruz.